Gel halk evini tamamlayacağız gel. Gel. Sen de koy dur. Atayım sana da.
Çok heyecanlıyım. Daha önce hiç yapmadım. Lan bunları getirmedik ki.
Getirdim hepsini getirdim. Sen güvende kal.
Tamam. Kedimizin verdiği balı buraya koyuyorum.
Koy.
Yanında yosun var mı?
Yok. Hazır mısın? Bitiyor. Poci, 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 Santa, Poci.
Yes be.
Ödül ısıtıcı verdi.
Şu an sana kaç mi girdi?
Evet şu an cutscene girdi. Yok. Şey.
Onda şimdi girdi.
Evet.
Bu son yığındı. Hoşça kal Meryem. Halk evini tamamladı. Çok duygusal.
Halk evi. İki yılın ardından. İki koca yıl.
Hoşça kal diyorlar bize.
Gidiyorlar mı? Aa,
Ruhlar dünyasına gitmişler.
<laughs> gerçekten ağlıyor.
Ağlayacağım.
<laughs> Delireceğim. Ağlama.
Gel oturalım halk evinde.
Sen bu nasıl? Neyse.
Oturamıyor musun?
Hayır. Çocuk oyunu alalım. Bu ne bu?
Ne?
İşte bu. Kasaba halkına bir faydada bulunduk.
Dur, halk evi bitince ne oluyordu ki? Hatırlamıyorum bile.
Sosyalist şekilde ilerliyor bu hayat bizim açımızdan.
Ben burada yaşamak istiyorum. Bizim evimiz bu kadar büyük değil.
Evet, evet ya çok güzelmiş.
Şömineyi yakabiliyor muyum? Yakamıyoruz. Gel çıkalım, bir şey yok burada.
Başkan Lewis yapsın. Bu ne kadar kötü bir başkan ya. Ya Koji, Koji, Koji.
Yes be.